Sinemadan çıktılar. Otoparka doğru gidiyorlar.
Şu anda olay yerindeyiz. Tekrar ediyorum, olay yerindeyiz, tamam.
Müdürüm, izninizle bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Atilla komutandan sonra Maraz Ali'yi de yok ettiğinize göre tehlike tamamen ortadan kalkmadı mı? Neden Adanalı içinde ölüm emri verdiniz?
Bizim işimizde riske yer yok kızım. Maraz Ali'nin Adanalı ile tekrar irtibata geçip geçmediğini, Adanalı'nın gerçeğin ne kadarını bildiğini bilmiyoruz. Ama tek bildiğimiz Adanalı artık Maraz Ali'nin suçsuz olduğuna inanıyor. Bu nedenle bu işin peşini kolay bırakmayacaktır. Çıbanı daha çıkmadan yok etmek bizim için en iyisi.
Maria sen üşüme, arabaya geç. Ben otopark parasını ödeyip geliyorum.
Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar yenge. Ya pala, pala. Zahmet olmazsa ki olacağını zannetmiyorum. Bizi de eve kadar bırakır mısınız lütfen? Şimdi bu saatte haybeye tonla para vermeyelim taksiye.
Oldu. Yarın merkeze gelirken yanınızda ikişer resim nüfus cüzdanlarınızı da getirin. Sizi kütüğüme geçirin bari ben.
Senin kütük nerede pala?
Bak benim kütüğüm burası.
Allah'ım yine
Şerefsiz. He? Sen kütüğü kendin kaşınıyorsun.
kütüğe kütüğe.
Zaten sinirliyim.
Ya Pala sen hep sinirlisin. Ben seni sakin görmedim ki hiç.
Neyse tamam, geçin arabada bekleyin. Ben şunu ödeyip geliyorum.
Ne? Hayatta olmaz para. Stop. Bari otopark parasını biz ödeyelim.
Olmaz, ben öderim.
Pala Allah'ın adını verdim lütfen.
Oğlum gerek yok. Allah Allah.
Dur Pala. Pala dur lütfen.
Oğlum la.
Vallahi olmaz. Dur Pala lütfen.
Oğlum la bırak lan.
Pala lütfen.
La oğlum. Oğlum bırak lan. La bırak lan.
Dur o zaman. Dur o zaman.
La bırak lan.
En azından eşlik edelim.
Allah'ım kurban oldum ya Rabbim. Ben sana ne yaptım bunu benim başıma verdin sen ya Rabbi ya.
Gel Pınar'ım gel. <laughs> Pala bekle.
Sagapo, Sagapo. Sagapo. Sagapo mami. Ay ne kadar tatlı değil mi?
Affedersin. Bir dakikalığına telefonunu kullanabilir miyim?
Olmaz, kullanamazsın.
Acil bir durum var ama.
Bana ne?
Sonra bir de bana kötü adam diyorlar. Sağ ol. Hı. Alo, iyi geceler. Bir ihbarda bulunacaktım.